Arkadaşlar herkese merhaba. Adıyaman Gölbaşı ilçesinden yine sizlerle birlikteyiz. altı Şubat Kahramanmaraş depreminin yıl dönümünü anma amaçlı resim öğretmenimiz Uğur hocamız ve Emin hocamız büyük bir emek sarf edip böylesi bir esere imza atmışlardı. Bu eseri biz Gölbaşı meydanına getirmiştik. Yalnız cam fanüs olmadan böyle konulmuştu. Bugün bu eserin cam fanüsü de yapılmış oldu. Başta Gölbaşı Kaymakamımız ve Gölbaşı Belediye Başkanımız olmak üzere onların destekleriyle bu esere cam fanüs yapıldı. Bu cam fanüs sayesinde hem eserimiz kirden, tozdan vesaire etkilenmemiş olacak hem de koruma altına alınmış oldu. Eserimiz Gölbaşı Meydanı'nda sergileniyor. Merak edenler gelip burada eserimizi görebilirler. Hemen sıcağı sıcağına ben Uğur Hocam'dan düşüncelerini almak istiyorum.
Uğur Hocam.
Hocam, böyle bir esere imza attığınız için öncelikle ben teşekkür ederim.
altı Şubat Merkez Üssü Kahramanmaraş depreminde şehitlerimize Allah'tan rahmet dilerim. Eseri yaparken acılarımızı, hüzünlerimizi hepsini bir arada yaşadık.
Çalışmamızı burada cam fanus içerisine alaraktan daha uzun ömürlü ve koruma altına aldık. Burada eserimizi sergiliyoruz.